Yukarıdaki tuvalette zombiler var, aşağıdaki tuvalette de bir insan sıçıyor. Acaba ilk hangisi ölecek? Çok saçma bir hikaye değil mi? <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber başka bir mobil oyunda karşınızdayız arkadaşlar. Bu oyundaki amacımız bir hikayede ilk kimin öleceğini bilmek. Bunu iki kere daha çekmiştik ve gerçekten çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Daha fazla bu oyundan gelmesini istiyorsanız ne yapmanız gerektiğinizi biliyorsunuz. Ben şöyle birazcık tüyo vereyim size ne yapmanız gerektiğinizi. Videolarımı izleyenlerin yüzde sekseninden fazlası kanala abone değil arkadaşlar. O yüzden abone olursanız çok mutlu olurum. Bazı insanlar buna inanmıyorlar ama aptal mısın sen? Yani aptal mısın? Bunlar istatistikleri gösteriyorum. Çok uzatmıyorum. Haydi başlayalım. Arkadaşlar bu oyunda bakın bir hikaye var. Geldi. Şimdi iki tane adamımız var. Bir ipleri kestiler. Bakalım. Hmm, anlaşılan. Bundan sonraki kesecekleri iplerde ilk kim ölecek bunu bilmemiz lazım. Ben hemen oyumu kullanıyorum. Bu aptalın oğlu ölecek. <laughs> İzleyin arkadaşlar. Ya bak. Evet. Evet. Oyun böyle işte arkadaşlar. Ama bazen hikayeler o kadar komik oluyor ki. Ey! Ey reklamlar giriyor. Hayır. Evet arkadaşlar, artık reklamlar girdiğinde ben reklamı izlerken siz de komik video izleyeceksiniz. Aha! Bir kadın var. Bir erkek var. O aşık oldu erkek. Kadın da pas veriyor ha. Bakalım karşıya geçebilecek misin? Hop, ah be. Olmadı, kadın için kendini feda etti. Bu da kendini feda etti, olmadı. Bu da atladı. Of, kafasını yukarı vurdu. Bu da helal. Ah be. Bu sefer ip atıyor. İpin üzerine yürümeye çalışıyor. Hayır. Çok tehlikeli kanka. Galiba başaracak. Oo, çocuğun <laughs> diğerinin üzerine köprü kurdu. Bir kadın için kaç kişi öldü burada? Hayır, iki kişi geçme, kırılır. Aa, ikisi de öldü. Oğlum kim başaracak şimdi? Oo, arabada bir lavuk geldi Ferrari'de. Kanka bence sen başarabilirsin. Nasıl yapacaksın? İlk kim ölür? E, belli değil mi? Adam ölecek yani. Adam ölecek. İzliyoruz. <laughs> Oh, benim param var diyor. Hayır. Kız paraya kandı. Hayır. Ulan, ulan, ulan. Kız salak çıktı arkadaşlar. Parası olan bir erkeği görünce. Evet, yine bir kız. Yine erkekler onun için savaşacaktır. Böyleler çok komik oluyor ya. Hadi bakalım. Yine aşık oldunuz lan değil mi? Hadi bak, nasıl çıkacağım bakalım yukarı. Hop oraya. Oradan ananı avradım, düştü. Geldi sırıktan atlama. Olimpiyatlara katıl kardeşim. Daha uzun bir sırık geldi. O da geri düştü, öldü. Bu ne yapıyor? Heh, çok iyi abi, mantıklı mantıklı. Hadi yetiştin. Ananı avradını, kırıldı. Lan bu da tatravalli getirdim. Delireceğim. At tatravalinin üzerine taşı. Hop. Hadi oğlum yaparsın. Allah.
Ben bisiklet... Ne yapıyorsun deli? Lan deli ne yapıyorsun? Oğlum bura deli kaynıyor. İşte şöyle bir tane akıllımız var ya sonunda. Kırılmazsa tabii. Ah oldu. Yaptı. E, ölen kimse yok. Aha. Başka bir adam kafasına taş attı. Oğlum ne oluyor? Hayır hayır hayır. Kızın sevgilisini öldürdüğü için bu çocuk öldü arkadaşlar. İzleyin. Sen kızın sevgilisini nasıl öldürürsün lan? Kız sinirlenecek, izleyin arkadaşlar. Aha sinirlendi valla. Çok sinirlendi. Çocuk da ona gidiyor. Ona aşık olacağını sanıyor ama. Eyvah eyvah. Eyvah. <laughs> Uçan tekme. Hayır arkadaşlar kız çok üzüldü ya. Kız için bir like alabilir miyiz? Gerçekten kızın bu üzgünlüğü. Ne oluyor lan? Bir tuvalet yeri yukarıda, bir tuvaletin altında dikenler var arkadaşlar. İlk hangisi ölecek? Bence dikenli olan direkt ölür. Aşağı düştü gibi. Neden? Çünkü ateşin yanma süresi falan falan ölmez yani. Acı çeker birazcık. Bak şimdi izliyoruz. Aşağıdaki ölüre bastım. <laughs> Aynen. Aynen. Alttaki öldü direkt. Üsttekine baksana. Acı çekiyor. Adam acı çekiyor. Bence sniper'lı direkt vurur ya. Sniper'lı direkt vurur. Yani kolay bence bu. Bam! Ama şimdi diğer sniper'lı da ölecek. Salak. <laughs> Oo, ilk kim ölür? Bak buradaki olay yine sniper'lı vurur ama adam buradan çıkarsa da sniper'lı ölür. Bence sniper'lı öldürür ya direkt. Ama kendi de ölecek. <gasps> İşte bundan bahsediyordum. Çıkarsa dedim o kadar ya. Gitti, hata yaptık. Oğlum bu nasıl reklam? Evet bir hikaye daha. İki tane sopalı adam. Kapışıyorlar. Am. <laughs> İki tane de öldü. Ne? Aha ne oluyor? Ordu geldi. Oğlum şu ordular. Baba baba. Allah. Muharebe savaşı bildiğim. Bu ne lan? <laughs> Evet. Yine geldi. Bir tanesi sopa. Sopa olan aldı. Sopa olan sıçtı ağzına senin. Sopa olan alır be. Gel bak şimdi. İzliyoruz. Mavi sen dayağı yedin önce. Aynen öyle. Sopa var oğlum adamda. Gülüyor bir de. Gülüşe bak. <laughs> Evet yine bir dövüş. Kavga. Sopalı alır tabi. Bakalım sopalıyı kim alacak şimdi? Baltalı alır. Sopayı baltalı alır. Evet. Bakalım baltalıyı kim alacak? Silahlı alır ama sniper ne oğlum? Oha. Kardeşim bir pistol falan getirseydin. Bak şimdi. İki kişi birden öldürdü. Lan. Oğlum tank getirseydiniz bari. Bu ne? Makinalı tüfekli bir araç geldi arkadaşlar. Tabii ki de kimin alacağı belli. Yani benzin deposunu ateş etmezse ki zırhlı araç bir şey olmaz. İstediğin kadar sık kanka sen. <laughs> Bir tane çık. Lan yine mi orada? Hayır. Ya Allah'ım yarabbim. İlk kim ölür? Bence ilk sniper yukarıdakini vurursa direkt ölür. Ama bu direkt sniper ölür. Sniper'ın öldüreceğini sana güveniyorum hadi. Hadi öldür lan onu.
İşte bu kadar. Ama sen de öldün salak. Arabayla yukarıdan aşağı gelecek ilk kim ölecek? Bence şu aşağıdaki ölür. Hızlıca inerse. Bakayım bir. Evet, aşağıdaki ölecek. Hadi oğlum yaparsın. Hızlı gel. Çok iyi be. Arkadaşlar iki manita takılıyor gördüğünüz üzere. Gerçekten güzel bir hayatları var. Hop bir tane lavuk geldi bir anda, onun avradını. Kavga çıkarttı. Lan. Dövdü gidiyor. Ne oluyor lan bir anda? Ya sen kimin manitasına saldırıyorsun lan? Deyip çocuk değişik bir hareket yaptı. İkisi aynı anda daldı şu anda. Oğlum kız da dövüşüyor. Oy. Vur lan vur lan. Aha. Hop kaçtı çok iyi. Hadi oğlum. Mavi fena. İkiye tek atıyor baksana. Aa aa aa. Mavili boku yedin. Ay mavili diyorum, siyahlı boku yedin. İş, işe beklediğimiz gibi olmadı arkadaşlar. Çok fena dayak yediler. Kız zor yürüyor. Hayır. Neden böyle bir şey yapıyorsun salak mavili? Onunu avradını kıza bir vurdu. Çok fena vurdu bu sefer. <gasps> Ne oluyor? <gasps> Aa! Adamın kız arkadaşı öldü. Şimdi sinirden kuduruyordur arkadaşlar. Mavili bok yedi. Bu adam için. Kız arkadaşı ölen adam için. Arkadaşlar kesinlikle yapmanız gereken şeyi biliyorsunuz. Al lan al. Pezevenk al. Mavili öldü. Hayır. Manitası öldü. Adamın manitası öldü. Çöp torbası gibi taşımasaydı keşke. <laughs> Aha ne oluyor? Büyük bir şey küçük bir şey dövdü. Evet. Onun daha büyük geldi onu dövüyor. Yine bir hikaye arkadaşlar bakalım. Onun daha geldi bunu dövüyor. Daha ne kadar büyük gelebilir ki? Titanlar savaşıyor. Oha. Oha. Oğlum bir dakika. Bu gidiyor kaçıyor ama bu help diye kaçıyor. Yani biri daha gelecek, anladın mı? Bu büyük olandan daha büyük gelecek arkadaşlar. Bundan daha büyük gelecek şimdi, izleyin. Kesin öyle olacak ya. Help diye gitti çünkü oraya. Ananı avradı. <laughs> Bina kadar bir şey geldi. Bu ne? Ya kanka yeter artık ya. Evet, otobüs durağında bekleyen bir adam. Çok yorulmuş bir adam da sağdan geliyor. Diğeri de mutlu bir adam soldan geliyor. Bunların hepsi otobüs bekleyen insanlar arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bu hikayenin sonunda kim ölecek? Çok merak ettim. Aa, çok yorgun bir adam, hemen kalkmalıyım diyor. Ona yer verdi. Mutlu oldu ve hemen. Şerefsiz. Hayır. Oturmamalıydın orada. Çok kızdı adam. Kesinlikle oturan öldü arkadaşlar, izleyin. Oturan net öldü, izleyin. Bizim adam çok kızdı. On. <laughs> Bir şey yokmuş gibi. Sakat olan bir şey yokmuş gibi hayatına devam ediyor. Ve bu da otobüs çağırıyor böyle. Otobüs gelsin falan. <laughs> Çok iyi hikayeydi. Gerçekten muazzam Netflix seviyesinde. Oo, iki tane sevgili yine. Bakalım başlarına neler gelecek. Oscar'lık bir film mi izliyoruz? Bir bisikletli geldi. Ve kahpe kadın bisikletliye gitti bir anda. Lan bisiklet lan ne olacak, herkes de var. Adam üzüldü bak. Bu kadın var ya, diğer bisikletten motora geçer. Kahpe kadın, kahpe. <gasps> Gitti harbiden. Oğlum bu ne gönlü bol bir kadın. Bunu hayatınıza almayın. Araba gelirse arabaya gider. Al ne oldu? Oğlum hayır. Sen de yapıyorsun arabalı. Uçak gelse uçakla gidecek. Kaçıyor, kaçırıyor lan kadını. Gelmedi kimse. Köprüden.
Hayır. Adam öldü, kadın yaşıyor. Şerefsize bak. Oğlum bu kadını öldürün. Bak hepsi geldi şimdi. Aldattı herkes. Hepsi üzgün. Seni seviyorum dedi. Oğlum ne yaptı? Hayır hayır. Aşık olmayın arkadaşlar. Öldürün bu şerefsizi. Kustum ha. Motorla git öldür şunu lütfen. Hayır. Hayır. Kahpe bisikletli. Ağzını ettimin çocuğu. <laughs> En son yine bu aldı. Motorlu öldük. <gasps> Tam aşık oldum derken yatlı geldi. Ben dedim ama yatlı gelir saldır diye. Kaçtı yine kahpe kadın. Ya bu nasıl reklam?
Katıyordu bana babasal giderdim.
Evet yine hikaye karşısında yine kavga dövüşler başlıyor arkadaşlar. Bam. Mavili dövüyor. Mavili bunu alır mı alır mı? Hadi oğlum. Hop onu da aldı. Mavi çok güçlü. Kılıç mı? Mavi kılıcı aldığını onu da alır. Bence. Al işte. Oğlum bu mavili Jackie Chan gibi. Aa, hayır mavili öleceksin. Ya da bir dakika arkadaşlar. Mavili gerçekten güçlü bir lavuk. İpi kestiği an sniper ölür. Mavili ipi keser bence arkadaşlar. Üç kişi aldı üst üste. İpi de keser. Hadi oğlum yapabilirsin. Sana güveniyorum mavili. İşte bu. İşte bu. Evet. Bu çok saçma. Bunun hangisi öleceğini bilemezsin ki. Ağırlıklar aynı yerde duruyor. Bu ölecek. Bunun ağırlığı daha dışarıda. İzleyelim. Net bu ölecek. Evet. Wow. İşte arkadaşlar buna fizik diyoruz biz. Lan lan hayır lan yeter lan. Yukarıdaki tuvalette zombiler var. Aşağıdaki tuvalette de bir insan sıçıyor. Evet. Acaba ilk hangisi ölecek? Çok saçma bir hikaye değil mi? <laughs> Bence zombili olan ölür yani. İzliyoruz. Of zombiler nasıl yedi bak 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 bak. Bu da lan ne yapıyorsun, bakışa bak. Bu da buna yürüyor lan anasını satayım. <laughs> Evet bir baltalı bir de sniperlı var. İlk kim öldü? İlk kim öldür? Baltalı bunun üzerine atar, bunu öldürebilir. Sniperlı onu ateş edebilir. Bence bu sniperlı ölür ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hayır. Bu çok kötü oldu dostum. Yeter artık. Vallahi bıktım. Vallahi bıktım. Vallahi bıktım ya. Video otuz dakika. Zaten on beş dakikası reklam izlemekle geçti anasını satayım. Neyse arkadaşlar. Daha fazla bu tarz oyun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Saat beş. Gerçekten beş arkadaşlar. Hemen şöyle bir şey yapacağım. Bak saat gerçekten beş de video çekiyorum sizin için. Uyumuşum birazcık ama bu videoyu yetiştireceğim size. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.